Ailemizin masalı o sabah bitmişti ve gerçek hayat başlamıştı.
Annemin sana yaptığının hiçbir özrü yok.
Bunu bana Rüçhan Hanım yapmadı. Sen yaptın. Benimle neden evlendin?
Baba oluyorsun.
Yok, benim içimde kötü bir his var.
Kamyon çarpmış gibiydi böyle, her yeri mosmor sargılı.
Bu hatanla kendi kazdığın kuyuya kendin düşeceksin.
Boşanmak istiyorum.
Kızım ben sizi korumak dışında ne yaptım?
Sen bizi hiçbir şeyden koruyamazsın anne.
Türkan boşanmayacak. Buna asla izin vermem.
Kendi kızını kendi elinle belki de cehenneme attın.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş, özetsiz yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.